Kefere cüretini iyice arttırdı. Bizim zaaf içerisinde ve her şeyden bir haber olduğumuzu düşünmektedirler. Şimdi alacağımız tedbirleri ve vuracağımız darbeyi diyesiniz hele.
Osman Bey, Nikola'nın askerlerine o tünellere girmeden mani olmamız icap eder. Ani bir baskınla askerlerini kırıp belayı savuşturabiliriz. Zira tünellere girilirse o hengamede kimin kimi öldüreceği belli olmaz.
Eyvallah Bamsı Bey. Ben de hiç onları Söğüt'e sokmayalım derim. Açık alanda süvarilerle saldırırsak Nikola'nın askerlerini epeyce kırarız.
Obadaki haini öldürdük lakin Nikola'nın oyunlarına dikkat etmek icap eder. Yalan haber yayıyor olabilir.
Osman Bey, sen ne dersin? Neler geçer aklından?
Destur var mıdır beyim?
Gelesin.
Beyim, Melik geri geldi. Mühim bir haberin olduğunu söyler.
Gelsin. Duyduklarını anlatasın.
Helen dükkana geldi. Yarın saldıracaklar.
Vakit çok az.
Nasıl saldıracaklar?
Askerlerin bir kısmı tünellerden girecekler. Kolonoz da Söğüt'ün girişinden saldıracakmış.
Bizi aldatıp aldatmadığın yarın belli olacak.
Osman Bey, yarına kadar sürecek bir yalan benim hiçbir işime yaramaz.
Göktuğ, götüresin.
Hem Kalanoz hem Nikola.
Hem tünellerden hem şehir kapısından.
Bu kadar az vakitte hem tünelleri hem şehir kapısını nasıl savunacağız Osman Bey?
Bamsı Bey, babam Ertuğrul Gazi ne derdi?
Derdi ki, kurulan bir oyun ne kadar kolaysa o kadar zor bozulur. Lakin ne kadar zorsa o kadar kolay.
Bu, bu zor bir oyun olacak.